Başkanım.
Sevdiniz Pendik'i.
Vallahi çıkmıyoruz daha da fazla.
Çıkmıyorsunuz Pendik'ten.
Senede iki kere inşallah. Başkanım.
Gece gündüz sabahlayarak, ölçüleri alıp alıp tekrar bu olmadı deyip tekrar baştan yaparak yapılan
Pilot. Tekrarı için inşallah.
Eyvallah.
araçlar.
Üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlarımızın senede iki defa yapma talepleri var. Onları da bir değerlendireceğiz. Eğer imkan bulabilirsek onu da gerçekleştirmeye çalışacağız. Onlarla beraberiz. Onlara başarılar diliyoruz. Yarın özellikle daha kalabalık olacağını ümit ediyoruz. Bununla ilgili tedbirlerimizi aldık. Vatandaşlarımıza heyecanlı bir yarışı sunmanın gayretinde olacağız.
Ne varsa Pendik'te var.